Yöneylem Araştırma Şirketi Mayıs 2022 seçim tercihleri anketini yayımladı. Partilerin 16 aylık oy trendinin paylaşıldığı ankete göre Cumhur İttifakı'nda kan kaybı devam ederken Millet İttifakı yükselişini sürdürüyor. Ankete göre kararsızlar dağıtıldıktan sonra AKP %31.2, MHP ise %7.6 oranında oy alırken CHP %29.4, İYİ Parti %12.3 oy alıyor. HDP'nin oy oranı ise %10.3 olarak açıklandı. Bu pazar günü milletvekili seçimi olsa hangi ittifaka oy verirsiniz sorusu üzerine Cumhur İttifakı %33.5 oranında oy alırken Millet İttifakı %37.5 oy alarak arayı açıyor. Anket şirketleri her ne kadar HDP'nin oy oranını %10 bantlarında gösteriyor ise de HDP'nin seçimlerdeki oy hedefi en az %15 ve üzeri olarak açıklanmıştı. Ayrıca ankette halkın %57.5'inin ülkenin kötü yönetildiğini düşündüğü ölçüldü. Bağımsız yayınlarımızın devamı için Dürüst Bakış kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi ve yorumlamayı unutmayalım.